Köylerimiz vardı her birimiz için bambaşka. Yaşam stresini atabilmek için en güzel yerlerdir köylerimiz. Eli öpülesi, nineleri dedeleriyle, başı okşanası çocuklarıyla, yüzü güleç çalışkan gelinleriyle, tarlada, bağda, bahçede vakit nakittir diyen köylülerimizle, bir dirhem yağmur olsa da daha verimli olsa ekinler diyenleriyle, tavuğuyla, horozuyla, civcivi yumurtasıyla, öküzü, ineği, buzağısıyla, çayırı çimeniyle, tandır fetir ekmeği gözlemesiyle, balı, yağı, yoğurdu, çökeleği loruyla, halburu hurmasıyla, kara hübürü, üzümü narı, inciri armudu, elması bademiyle, çobanıyla, kavalıyla, yansıyan yanık yanık türküsüyle, yaşanılmışlıklarıyla bir başkadır köylerimiz. Sevdadır, özlemdir, hasrettir yüreklerimizde. Tüm köylerimize, köylülerimize, orada bir köy var uzakta sevdalılarına selam ve sevgilerimizle.